What the first? Ne? Samet abi ne yapıyorsun? Samet abi ne yapıyorsun? Hadi hadi ya, bana bana. Neyse dur lan, oyun kasıyor. Ya Rabbim kardeşim ne yapıyorsun? Neyse ben dur dur. Şimdi bu burada duruyor. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Bir dur lan, dur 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 dur. Bokon Allah'sının. Lan nerede bu? Lan Samet dur, Samet Samet. Allah yürüyemiyordum. Abi Samet dur, Samet Samet dur, Samet. Samet dursana Samet. Lan ay. Samet kardeşim nereye gidiyorsun Samet? Beni de. Şuradan gidiyor öyle. Dur dur, Samet'i takip edeceğim. Samet nereye gidiyor? Kardeşim bekle, ben geliyorum. Buradan çıkacak. Abi dur, abi dur, hadi. Abi dursana. Abi dursana. Abi dursana. Lan sesten bile çıkmıyor. Oha. Kardeşim nereye buraya? Ne var burada? Oğlum bu ne lan? O bu ne? Bu ne lan? Bunlar ne? Samet dur, nereye gidiyorsun lan? Bunlar ne ki abi? Samet gideceğim. Ha bunu biliyorum ben. Ben bunu biliyorum. Abi bana bakıyor. Ne yapıyorsun? Ne zıplıyorsun ya? Nerede bana bir şey demeye çalışıyor da. Ne yazacak? Bir şey yazabilir belki. O ne oluyor ya? Bu niye bir karışık bir ne yine abi bu? Bu ne abi? Samet dur lan. Ya. Ne olacak ki bu? Bir yere gidiyor. Oradan aşağı mı atlayacağım? Yo. Ne yapıyor abi? Dur Samet geliyorum. Ne yapacaksın Samet? Dursana. Ananı, ana düştüm düştüm. Hayır Samet ne yaptın? Ya sen insan üstüme atlayacak değil mi? Tam Samet üstüme atlayacakken atladı o da. Kardeşim Samet nereye gidiyorsun sen de? Al işte oyun dondu. Ne oluyor be? Samet dur, beni bekle sen. Samet ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Samet gelsene Samet. Dur Samet'i görmüyor. Anne Samet neredesin? Oyun kasıyor. Oyun acayip kasıyor. Nerede? Ya bu ne abi? Samet beni bekler. İnsan beni bekler. Kardeşim dur dur dur. Abi sen nereye gidiyorsun? Kardeşim dursana lan. Dur istek atacağım. Kabul eder mi? Sence?
Neyse. Belki kabul eder de nereden bilirim kabul edeceğini. Durun. Aa yok. Yok yok. Samet seni ekleyeyim ya. Samet insan seni ekler. Bakayım Samet benimle arkadaş olacak mı? Hemen. Nerede Samet abi? Samet abi. Aa, Samet. Samet. Samet, Samet, Samet. Samet abi. Samet kardeşim seni özleyeceğim mi? Neredesin? Neyse. Samet oyundan mı çıkacak ki bana mı öyle geliyor? Samet oyundan mı çıkacak bana mı öyle geliyor? Samet abi bana bakabilir misin? Samet, Samet oyundan çıkacak bence. Samet. Samet. Ananı ne oluyor lan? Samet aa oyundan çıktı. Tamam tamam ben de çıkacağım. Ben de ondan gireceğim yine. Bakayım ne girecek. Bir tane girerse yani yiyecek. Acaba hangisine girecek? Ben onu merak ettim. Acaba o, o hangisine girecek de. Neyse bir bakalım. Samet nerede? Bakayım karakterini değiştirmiş mi? Yine aynı şekilde oynamıyor mu? Samet oynuyor mu? Samet neredesin? Oynamıyor, bıraktı. Bakayım oynuyor mu, nerede? Neredesin Samet ya? Ben seni arıyorum. Ah, bu mu? Yok. Bakayım Samet nerede? Karakterimi mi değiştirdi? Kardeşim Samet neredesin Samet? Samet abi. Yok. Niye girdi ki onu merak ettim. Samet şu an nerede? Samet girdi mi bir oyuna, ona bakacağım. Samet neredesin? Samet? He? Durun ben dur Samet'i ekleyeyim ben. Hı. Samet'i bulacağım ben. Samet. Neredesin Samet ya? Yine mi? Yine mi ya? Samet ne yaptın bana? İşte ben de arkadaş oluyor. Dur hemen buraya Samet Reis otuz dört yazalım, hemen biter. Bir de şu yanına bu mu vardı? Ona mı bana mı öyle geliyor? Belki çıkabilirdi. Neyse ben bakacağım, dur. Ben...
Oğlum. Evet, devam ediyoruz. Bakayım arkadaş olmuş mu? Şu an burada aha yazdı. Aha yazdı. Bakayım Samet. Yerini yazdı da reklam mı? Lan her şey dondu. Ha yok. Aa şey gitmiyor. Al işte. Aa ne oldu bak. Gitti. Al diğer arkadaşlar gitti. Ee, ee, gitmiyor. Kardeşim gitmiyor. Lan. Gitmesi gerekti. Ama niye ya? Dur. Bakayım. Oğlum. Benden ne saklıyor? Samet'ten gelirim ben. Oldu oldu. Ben de okuyayım Samet. Aha Samet Reis. Tamam. Buldum seni. Ha, burada Potato oynuyor. Tamam tamam. Ben de oynayacağım. Hangi takımda şu an? Onu merak ettim. Johnny açık. Aa Johnny açıkmış. İyi iyi Johnny açık. Hemen ben de gireceğim ondan. Johnny açıksa iyi. De açıl açıl açıl. Açılıyor lan. Bir de açılmış. Bir de istek istek atar mı acaba? İstek atarsa çok iyi.